Merhaba arkadaşlar, hepinize iyi günler diliyorum. Kanalıma hoş geldiniz. Bilgilendirmeler devam ediyor. Küçük bir bilgilendirme yapıp videoyu bitireceğim arkadaşlar. Bakanın açıkladığına göre normalleşme sürecine girilecek bayramdan sonraki günlerde arkadaşlar. Bu da demek oluyor alımların ve beklenen ilanların hızlı bir şekilde artık açıklanıp e, gün ışığına kavuşturulması bekleniyor arkadaşlar. yirmi yedinci dönem POMEM, bekçilik alımları, e, asubaylık, muvazzaf asubaylık sonuçları, uzman çavuşluk sözleşmeler sonuçları hepsi açıklanacak bayramdan sonraki günlerde. Açıklanan tarihlerde zaten e, şu an tarih olarak vermek doğru değil ama bakanın açıkladığı tarih bayramdan sonra normalleşme sürecine gireceğiz. Bunun açıklaması yavaş yavaş artık beklenenleri yapacağız demektir arkadaşlar. Bunu söyleyerek videoya başlayalım. E, bu arada yeni bir e, bildiri yayınlandı. Artık tüm Türkiye genelindeki memur alımları, bu memur alımları nedir? Polis, bekçi, uzman çavuş, jandarma, bilmem ne, ne aklınıza ne geliyorsa hepsinin arkadaşlar Cumhurbaşkanlığı e, ofis daire, daire başkanlığının ofisine bağlanması e, kararlaştırılmış. Yani tek bir makamdan memur alımı yapılacak. Bu da demek oluyor ki arkadaşlar bu alımların tek bir kişi tarafından, mesela şimdi düşünün, şöyle bir örnek vereceğim. Her yere borcunuz var, bir de bir yere borcunuz var. Hangisi daha mantıklı? Bir yere borcunuzun olması ya da işte bir kesik kesik borcunuz var, bir yere de bütün olarak borcunuz var. Hangisi daha mantıklı? Bütün olarak borcunuz daha mantıklı. Neresini vereceğin, ne alacağın belli. Ne verip ne alacağın belli. Ona bağlı olarak tek bir makamdan yapılması bu işin, memurluk alımlarının sizin ve Türkiye'deki memur olmak isteyen adayların önünü açacaktır ve bu işler hızlanacaktır. Bir POMEM açıklanıyor. Geçen sene yirmi altıncı dönem POMEM altı ayda açıklandı. Bu sene yirmi yedinci dönem kaç ay oldu? altı ay oldu. O yüzden arkadaşlar bu işlerin hızlanması adına büyük bir adım olduğunu düşünüyorum. Artık tek bir makamdan yapılacak bu işler. Ee, dediğim gibi Cumhurbaşkanlığına bağlı bir e, birim ofis tarafından yapılacak ve ilanların da bayramdan sonraki günlerde peş peşe gelmesini bekliyoruz arkadaşlar. Sizin de bayramınızı kutlamak istedim takipçilerim. Allah razı olsun hepinizden. Küçük bir bilgilendirme ve bayram kutlamasıyla birlikte arkadaşlar videoyu bitirelim. Bilgiler devam edecek. Hızlı bir şekilde güzel faydalı bilgiler topladım. Bayramdan sonraki süreçte hemen paylaşım yapacağım. yirmi yedinci dönem POMEM ve bekçilikle alakalı çok önemli bilgiler şu an elimde. Şimdiden teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve videoyu beğenir, beğeniyorsanız bayramımı kutlamak amaçlı beğenebilir, beğenebilirsiniz. Teşekkürler, iyi günler, hayırlı bayramlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.